Ortakal nokta net ortak satın alma sistemine hoş geldiniz. OrtakAl iki bin on üç yılında Kemart Ar-Ge tarafından teknogirişim işletmelerinin temel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kuruldu. Hızla büyüyen OrtakAl şu anda binlerce ürün ve hizmeti barındıran dev bir satın alma platformu haline geldi. Ortakal'ın temel hedefi tüm firmaların ortak ihtiyacı olan internet, telefon, mobilya, bilgisayar gibi ürün ve hizmetlerde ortak satın alma yapılmasını sağlayan yeni nesil bir ortak satın alma portali oluşturmaktır. Ortakal'a üyelik için ilk önce w w w nokta ortakal nokta net adresinden web kayıt formunu doldurmanız gerekmektedir. Web kayıt formuna vergi levhası ve imza sirkünüzü ekleyip üyelik sözleşmesini kabul ettiğinizi belirten çeki işaretlemelisiniz. Daha sonra üyelik başvurunuz admin kullanıcılar tarafından denetlenecek ve üyeliğiniz aktif edilecektir. Üyelik aktif, aktivasyonundan sonra üye girişi yapabilir ve tüm ürün ve hizmetlerden faydalanabilirsiniz. Ürün ve hizmetlerimiz ofis mobilyası, internet, telefon, santral, bilgisayar, elektronik, cep telefonu ve web sitesinden oluşmaktadır. Ofis mobilyası konusunda BüroTime'ın bayisi olan Set Office ile çalışmaktayız. İnternet ve telefon, sanal santral hizmetleri konusunda Çukurova grubunun alt firması olan Millenicom'la çalışmaktayız. Elektronik ve bilgisayar alanında çeşitli ithalatçı firmalarla anlaşmamız bulunmaktadır. Web sitesi olarak tüm teknogirişimci arkadaşlara bir adet Joomla kurulu web sayfası ve hosting'i bir yıl ücretsiz olarak hediye ediyoruz. Ortakal'da satın alma süreci. Üye girişi yaptıktan sonra almak istediğiniz ürünleri sepetinize ekliyorsunuz. Sepetinizdeki bilgiler OrtakAl tarafından ilgili birimlere aktarılır ve teklifler toplanır. Toplanan teklifler size onaylanmak üzere sunulur. Siz teklifleri onayladıktan sonra ödeme ve kargo aşamalarına geçilir. Hizmet alımlarında üye girişi yapıldıktan sonra başvuru ve evrak gönderilmesi gerekmektedir. Ortak alın, karlı çıkın. Ortakal nokta net.